A101 3 Temmuz 2021 kataloğuna yeni eklenen ürünlerle birlikte indirim vaktinde tek tek inceliyoruz. Evet arkadaşlar, resmi A101 kataloğunda ilk birkaç tane ürünümüz sadece 3-4 Temmuz'da geçerli olacak. Cumartesi, pazar. Piliç pirzola kilogram fiyatı 22,45. Hafta sonu indirimlerine özel yine piliç but incik kilogram fiyatı 21,45. 3-4 Temmuz'da geçerli olacak Keskinoğlu Omega 3 yumurta 10'lu kutu 8,25. Ve yine hafta sonuna özel üründe poşetli bütün piliç var, kilogram fiyatı 15,45. Bütün hafta geçerli olacak ürünlerde ise Tarabya'dan tam yağlı taze kaşar peyniri 500 gramlık paket 20 lira. Şokoley kakaolu fındık kreması 500 gramlık 9,50. Of çay tiryakisine siyah çay 1 kiloluk paket 28 lira. Cif'ten de banyo ve mutfak için krem temizleyiciler var 750 mililitrelik 11,25. Milk'ten tuzlu tereyağı 950 gramlık kova 49 lira. Torku'dan da dana evlilik sucuk olacak 400 gramlık 29 lira. Burç sade mısır gevreği 500 gramlık 7,45. Indomie noodle paket olacak 5x75 gramlık 8,50. Lipton'dan demlik poşet çay çeşitleri 48'li kutular 16 lira. Tarabya tam yağlı taze eritme peyniri 500 gramlık 20 lira. Şölen marka Çokodans bütün fındıklı karamelli sütlü çikolata olacak 125 gramlık 8 lira. Erpiliç'ten de piliç köfte çeşitleri var 7 lira. Mistral'dan 12'li paket tuvalet kağıtları 19 lira. Hacı Şakir Nostalji serisi banyo sabunu var 4x200 gramlık 14,75. Vernel'den de çamaşır yumuşatıcılar 5 litrelik bidonlar 21 lira. Keyfe özel seri Türk kahvesi 250 gramlık 11 lira. Saç boyası çeşitleri de indirimde olacak. Kutu fiyatı 12,45. Yine Ahir'den yarım yağlı taze tost peyniri 1500 gramlık paket 43 lira. Peynes'ten süzme tam yağlı taze beyaz peynir 1 kiloluk 21,50. Duru duş sabunu çeşitleri 4x150 gramlık 15,50. İpek'ten de saç kremleri 600 mililitrelik 9,45. Hairshine markasından şampuan çeşitleri var 750 mililitrelik 8,75. Çiçeğim toz deterjan çeşitleri olacak 5 kiloluk 23,50. Clean and Fun'dan oluklu bulaşık süngeri 5'li paket 4,25. Labelle hijyenik pet çeşitleri de 3,50.
Yine Burç'tan pirinç ve buğday gevreği var. Çilekli 235 gram 8 lira. 250 gramlık sade pirinç ve buğday gevreği de olacak 7,50. 10 lira ve üzeri alışverişlerinizde ise Palmolive'den duş jeli paketi var. 4x250 mililitrelik 50 lira yerine 20 lira. Bir diğer 10 lira ve üzeri alışverişlerinizde ise Doğuş Karadeniz demlik poşet çay var yüzlü paket 27,50 yerine 15 lira. Onlu karton tabak olacak 3,25. Galle sirkeler var 2,75. Karton bardak 25'li paket 3,10. Nescafe üçü bir arada kahveler var. Tek içimlik 70 kuruş. Cafex'ten de üçü bir arada kahve 250 gramlık 6 lira. Cafex ikisi bir arada kahve 200 gramlık 6 lira. Dimes'ten smoothie meyve suyu çeşitleri var 250 mililitrelik 5 lira. Yine Cafex'ten kahve çeşitleri olacak 500 gramlık paketler 11 lira. Lipton şeftali aromalı soğuk çay 2 litrelik 5,50. Serinoba aromalı maden suyu çeşitleri olacak altılı paketler 7,15. Haribo'dan da yumuşak şeker çeşitleri 130 gramlık 4,75. Eticin portakal jöleli bisküvi 5'li paket 2 lira. Mr. Potato'dan patates cipsi çeşitleri 130 gramlık 9,15. 170 gramlık Ülker Albeni kurabiyem 5,25. Çerezya'dan da tuzlu fıstık 200 gramlık 7 lira. Çerezya'dan kabak çekirdekleri 200 gramlık 9 lira. Çerezya premium ay çekirdeği de olacak 200 gramlık 5,75. 3 Temmuz A101 kataloğu bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.